Merhabalar arkadaşlar. İngilizce beş bin kelime listesi video serimize tüm hızımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. altı yüz altmış dokuzuncu kelimemiz, videomuzdaki ilk kelimemiz eliminate, elemek, yok etmek anlamına gelen bir fiildir. Resolve, çözmek, gidermek, bir problemi gidermek anlamında düşünebiliriz. Çözmek anlamına gelen bir fiil. Member, üye demek. Alleged, iddia edilen. Supposedly, sözde, yine iddia edilen gibi düşünebiliriz. Birbirine yakın anlamlar alleged ve supposedly. Reportedly, bildirildiğine veya söylendiğine göre, yine yakın anlamlı diyebiliriz. Zaten bazı noktalarda birbirine yakın anlamlı kelimeleri peş peşe veriyorum. Alleged, supposedly, reportedly gibi. Cupboard, dolap demek. Hundred, yüz sayı olarak. Closet, dolap, yine cupboard gibi. Famous, ünlü demek. Conduct, yönetmek, idare etmek anlamına gelen bir fiil. Eğer isim olarak kullanılırsa yönetim, idare anlamındadır. Management, yönetim demek. Err, hata, yanılmak. Eğer isim olarak kullanılırsa err, hata, eğer fiil olarak kullanmak istersek yanılmak anlamındadır. Mostly, çoğunlukla, genelde anlamına gelen bir ifade. Yine yakın anlamlı diyebileceğimiz usually, genellikle demek. Start, isim olarak başlangıç, fiil olarak başlamak veya başlatmak şeklinde de kullanılabilir. Cause, neden, sebep. Eğer fiil olarak kullanılırsa neden olmak anlamındadır. Reason yine aynı şekilde sebep, neden gibi. Sebep, neden anlamına geliyor cause gibi. Extremely, aşırı boyutta olan, son derece demek extremely ifadesi. Figure, figür, şekil, rakam gibi anlamlara gelen bir kelime. Smoking, sigara içme anlamında. Shoulder, omuz. Cancer, kanser demek. Convenient, uygun. Comfortable, rahat demek. Handy, kullanışlı anlamına gelen bir ifade. Invitation, davet. Get undressed, soyunmak, üstünü çıkarmak anlamında. Device, cihaz, alet anlamına geliyor. Hemen altındaki ifade appliance, yine aynı şekilde device gibi cihaz, alet anlamlarında değerlendirilebilir. Give a, give a gift ifadesi hediye vermek, bir hediye vermek anlamında kullanılan bir ifade. Anger, öfke, kızgınlık anlamına gelen bir kelime, bir sözcük. Evet, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.